Hedef Dedektör İstanbul 38 yıllık firma olup alan taramada profesyonelleşmiş ve artık dünya çapında İran'da, Hindistan'da bu ayna bunlar Irak'ta alabiliyor. 4 program olup Niks 600, Gold altın, Silver gümüş, Cave boşluk, Water su, New. Uzaktan kumandalı. Düğmeyi açıyoruz. Pantolonumuza yerleştiriyoruz kemerimize. Buradan altın, gümüş, boşluk. Burada lambalar yanabiliyor. Kumandalı. Uzaktan kumandalı. Düğmeyi açmaya, kapamaya gerek yok. Altınımız burada test amaçlı size gösteriyoruz ki anlayabilirsiniz. Tutup da kimse böyle test amaçlı size hiçbir firma göstermiyor. Sadece uzaktan gösteriyor. Biz bunları nasıl çalıştığını size izah ediyoruz. Şimdi altın konumunu aldık. Cebimize koyduk. Bu saat kablolu sağ tarafa, o da sol tarafa. Burada haznesi var. Haznesine de altın, gümüş koyabiliyorsunuz. Haznesi var. Bunlar tanıtım amaçlı size gösteriyoruz. Biliyorsunuz bir tonlarca çubuk var. Artık vıcık vıcık çoğalmış. Bunlar hazneli. Adam tel alıyor, kıvırıyor, milletin karşısına geçiyor, satıyor. Bunlar hazneli, kumandalı. Yani size diyeceğim, açtığınız zaman interneti artık merdiven altı mı diyeyim, şey mi diyeyim, teli alan kıvıran mı yapan, ağzına sigarası, bilmem nesi. Ya bunlara kapılmayın arkadaşlar. Alacaksanız bakın hazneli, güç kaynaklı, kumandalı. Basıyorsunuz altın, basıyorsunuz gümüş. Yani teli kıvırayım, yapayım, satayım, ondan sonra arıyorsunuz, adam yok. Firma 38 yıllık firma, Hedef Dedektör. Lütfen bunu iyi şey yapın. Firma 38 yıllık. Yerimiz Karaköy'de. Lütfen bunu not edin. Kullanmasını biz gösteriyoruz. Test amaçlı. Millet bunu evin içerisine gidiyor, oturuyor, ah diyor bu çubuk işte. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Çubuğu gideceksin, arazide test edeceksin, göstereceksin. Yani bu müşteriyle haşır neşir olacaksın, telefonlarla çıkacaksın, edeceksin. Adam satıyor, ondan sonra yok. Tamam, işimize dönelim şimdi. Bakın bu çubuğu 30-35 santim aralıklarla tutuyorsunuz. Çubuk kullanması kolay ama tabii ki anlatırken böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Hikaye. Bunu 35 santim aldınız. Bakın ben şimdi ters yolda gidiyorum. Bakın sağ tarafa dönüyor çubuklar. Sonra tekrardan gidiyorum. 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 Çubuklar kendi etrafında kapanıyor. Bakın bu şekilde çapraza giriyor. Geri gidiyorum. Geri gittikçe açılıyor. Çubuk kullanımı bu şekilde. Şimdi gümüş konumunda test yapalım. Bunlar biz size test amaçlı gösteriyoruz. Kumandalı. Dünyada olmayan bir şey. Hiç uğraşmaya gerek yok. Açıyorsun, kumandasıyla yapıyorsunuz. Cebime koydum.
Tekrar ters yönde tutuyoruz. Gidiyoruz. Çubuklar gümüşü gösteriyor. Burası da engebek olduğu için sallanıyoruz tabii. Zor şartlarda çalışıyoruz. Arazi. Bakın gümüşe geldiği zaman da böyle çapraz oluyor. Çapraza geliyor. Geri gittiğin zaman da çubuklar böyle çözülüyor. Güzel bir çubuktur. İçine hazneli altın, gümüş koyabiliyorsunuz. Güç kaynağı var. Burada altın, gümüş, kahve, batı, su. Niks 600 Pro New, yeni model demek. Açması, kapaması, fişleri, askı aparatı, bunlar sökülebiliyor. Bakın modern bir çubuk. Tel çubuklar değil yani. 50 lira, 100 lira, 200 lira çubuk değil. Kaliteli bir güç kaynaklı. Hedef dedektör, yerimiz İstanbul'da. 0545 245 44 84 hedef dedektör. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.